Evet. Şimdi işimize başlayabiliriz. O arkada yer yok mu arkadaşım? O hanımların önünde yok mu?
Yok üstadım yok. Burası haddi
Yazık, siz nasıl bu kadar ayakta duracaksınız? Ben gazete okumuyorum. Takriben 15-20 seneden beri gazete okumuyorum. Ortalıkta okunacak gazete de görmüyorum. Fevkalade bir hadise olduğu zaman o hadiseye dair arşivimde bulunsun diye bir gazete alıyorum. Televizyon seyretmiyorum haberler dışında. Nedenini söyleyeyim size, sebebini söyleyeyim size. Gazetede yazı yazanlar hiçbir mesuliyet sahibi insanlar değil. Yazar değil, okuyucu bile olacak seviyede değiller. %90'ı. Ben iğneyle kuyu mu kazacağım da 80 yaşından sonra kim doğru bir şey söylüyor diye gazete okuyacağım. Okumuyorum. Televizyonda hakeza. Size birkaç misal vereyim. Dün akşam Sultan Aziz merhumun resimlerinden, tablolarından bir sergi açılmış. Haberde diyor ki Abdülhamid'in babası Sultan Aziz'in resimleri sergileniyor. Sultan Aziz'in, Sultan Hamid'in amcası olduğunu bilmeyen bir haber yazarı. Haberlerde böyle rastladığım şeyleri, telaffuz bozukluklarını, ifade kifayetsizliklerini saymakla bitiremem. Ama bazen de nadiren rastladığım, ben sizin kadar baksam televizyona yüzlerce böyle yanlış yalan sayarım size. Ama bir şey söyleyeyim. Geçen sene kim milyoner olmak ister? Soruyor. Hangi Bayezid'in ünvanı ikinci Bayezid'tir? Yıldırım Bayezid'tir. Müsabık ikinci Bayezid diyor. Doğru kabul ediliyor, alkışlanıyor. O suali tertip eden adam da cahil, alkışlayan o kitle de cahil. Yıldırım Bayezid, birinci Bayezid'in Yıldırım sıfatı olduğunu bilmeyen, ikinci Bayezid'e Veli Bayezid dendiğini bilmeyen, bu Avrupa'da olmuyor. Almanlara, <coughs> Fransızlara karşı değil, Türk milletine karşı oluyor. Mustafa Kemal'in kıçının kıllarını bilir sorsan.
Yıldırım gibi at üstünden inmeyen bir dahi devlet büyüğünün sıfatını bilmiyor. Seyircilerden de yanlış diyen biri çıkmadı. Hele o reklamlar. Haber dinlerken duyduğum reklamlardan bizarım. Açken sen sen değilsin. Serseri niye ben değilim? Siz açken sen değilsin, başka biri misin ya? Tekrarlayıp duruyor. Eve giden hiçbir yol yol değildir. Yol diyorsun ya. Mükemmel değildir desem bile madem hiçbir diyorsun o bile doğru olmaz. Çünkü bazısı da mükemmeldir. Kirlenmek güzel şeydir. O zaman niye Omo kullanayım? Öküz. Omo reklamı yapıyor. Kirlenmek güzel şeydir. 10 senedir her torbasının üzerinde yazılı. Belki bu şirkette 2000 kişi çalışıyor. Biri demiyor ki ya kirlenmek güzelse Omo'ya lüzum yok. Akla bu gelir. Herif diyecek ki kirlenmek mühim değil. Çünkü Omo var. Şu farkı görmeyen gerizekalı Türkiye bir tımarhane. Onun için televizyonlarda, gazetelerde böyle fevkalade bir hadise olduğu zaman bunları şunun için söyledim. Siz beni ikaz edin suallerinizde. Bak şöyle bir şey oldu. Ben bazen atlıyorum. Haber bile bazen dinlemiyorum. Kafam 16. asırda Osmanlı tarihi yazıyorum. Kafam Kanuni devrinde şu anda. Uyur gezer gibiyim. Okyanusta yüzer gibiyim. Bunu da bunun için söyledim. Güzel.